Ya.
Dur. Evet, geçen hafta işlediğimiz konu evlenmişlerdi. Ee, bu hafta e, daha e, mutlular. E, damat da mutlu. Bunu da göstermek istedik. Çok mutlu bir çift oldukları için buyursunlar.
Ha, Merve.
Dur. <laughs>
Patlattı gitti. <laughs> Çok iyiymiş.
Öf.
Tam bir görev bilinci.
Çok iyi patlattı ama.
Öf.
Eyledim.
Yani ama tabii ben de orada çalışsam ben de öyle olurum. Ya herkesin böyle kafası güzel olacak, eğlenecek. Devam.
Ya sevmiyormuş, söyleyebilir
Bu kadar basit.
Evet yani
ya.
Dur, dur, dur.
bu kadar.
Ee, Ajda Hanım dans ediyor. Dans ediyor, ambulans çağrıldı. Ondan sonra e, bir kalça kırığı olmasın, bir şey olmasın. Bak bu da inanıyor ne söylersem. Diyorum ki dans edecek şimdi diyorum.
Ama o
Dans edecek
Ha, ben de
Mars yani inanır.
diyorum. Ama bu sefer koreografi olarak Yıldız Tilbe'yi seçmiş koreografi olarak.
gerçekten bir şey oldu.
Koreografi açısından buyurun.
Şahane. Bravo.
Çok güzel.
Dur. Evet.
Çok ani oldu.
Tanıyorsunuz değil mi? Mükemmel. Danslarla hep dans etmek. Hep bu Instagram'da sadece dans. Hep dans. Çok güzel bir dünya.
Evet, bu sıralar çok taktın değil mi?
Çok mutlu bir dünya.
Evet.
Niye böyle kafaya taktın bunu bu kadar?
Neyi kafaya taktım?
Yani geçen <laughs> seferde de vardı da. <laughs> Neden? Ya bırak dans etsin herkes istediğini yapsın.
Ben de onu söylüyorum. Ne güzel bir ülke diyorum. Ne güzel bir dünya.
Evet.
Başka başka bir şey yok.
Ne mutlu bir dünya. Herkes dans ediyor. Herkes de kostümler. Herkes şeftali gibi. Baksana güzelliğe. Evet, devam.
Oradan size bir ömür yeter yeter. Arkamdan konuşmayın kız deliler. Sürerim yerinize acı acı biber.
Dur. Evet. Ee, bu da işte Ajda Pekkan yaşında bir amcamız. Ee, ondan sonra o da biraz daha yaşlı görünüyor tabii ki. Tabii ki burada da hep böyle hep gülümseten, bugün sosyal medyada sert bir şey olmaması için hep gülümseten haberler arkadaşlarım hazırladılar.
Bunu şey diye okumuştum, sosyal medyada denk gelmiştim. Ee, üniversiteden mezun olmam gereken seneden yedi sene hala fazladan okuduğum zaman hala e, mezuniyet balolarına katılırken ki ben gibi bir şey yazmışlardı galiba.
Evet.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya şimdi çok okulu bitirememiş, yedi sene daha orada ama mezuniyet törenlerine gidiyor, hep katılıyor gibi.
<laughs> Yani e, biraz seni... Tamam.
Of demedim. Burayı kesmeyecek.
Kesemiyoruz, canlı yayındayız bu arada, evet.
Ay hiç alışık değiliz ha. O kadar süredir çıkmadık ki bir şeye.
Evet, evet, evet. Devam, devam, devam.
Hande mi o?
Bu kim?
Hande Yener mi? Kim o?
Göremiyorum ki yüzünü.
Ay ne tatlı.
Ben onu araştıracağım.
Umarım iyi geceler şey yapabildik
Bir de etrafımda
Buyurun
yani.
dönersem başım dönecek çünkü.
efendim.
Sen çok iyiydin.
Sevdiğini, içinde rahat hissettiğini e, giyebilir.
Bir anda oradan oraya.
Yeter ki tayt giymesin.
Dur.
Ay ben de.
Çok güzel bir şey söylüyor. Her şey herkes sevdiğini, içinde rahat hissettiğini giyebilir. Tight giymesi. Bu yüzden linç edildi ee, Twitter'da. Ee, izledin herhalde. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, izledim. Ben çok üstüne gidildiğini düşünüyorum e, Nükhet Duru'nun.
Ben de.
Çünkü o bence bir moda zevki o açısından söyledi.
Bir de kadınca bir bakış.
Evet, yani benim şey demem gibi bir şey bu.
Kadınca bir bakış. Yani politik bir bakış değil.
Yani benim şey demem gibi bir şey. Erkekler dar paça pantolon giymesinler demem gibi bir şey.
Evet.
Ama tabii bu kadın konusu çok hassas olduğu için ülkede hemen başka yere çekildi ve çok sert e, linç edildiğini düşünüyorum.
Evet. Çok sert. Çok sert.
Sonuçta tanıyoruz kendisini, ne için söylediğini, ne,
Hiç yani.
Bayılıyoruz.
ne e, niyetle söylediğini biliyoruz.
Bayılıyoruz Nünü'ye. Bayılıyoruz. Evet.
Haksızlık edildiğini düşünüyorum.
Devam.
Aynen ben de Nüket şöyle bir kadın değil.
Evet.
Dur.
Vallahi ışığın en güzel
Bana kasten yapıyorlar bunu. Beni Seda Hanım'la karşı karşıya getirmek için yapıyorlar. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Dilimi tutacağım. Çok değerli bir video. Özellikle sosyal medyada e, telefondan çekilmiş fotoğraflarını sosyal medyaya koymak isteyenler için bir toplum <laughs> hizmeti izleyelim.
yerini arıyorum. Bak buradan daha güzel ışık. Ondan sonra diyorlar ki nasıl güzel çıkıyor. Al bak buradan güzel. Bak şimdi çeviriyorum. Bak. Burada ışık değişti. Burada... <laughs> Işığın güzel mi? Aşkım.
Evet, şu anda
Dur. Şimdi evet, gördüğünüz gibi Seren Serengil, bu bizde masada da sadece Kaan'la beni aydınlatan ee, ışıkların mucidi olan Seren Serengil, bu ışıklara Seren Serengil ışığı diyoruz. Seren Serengil'in e, büyük e, arklarla aydınlatılmadığı doğal halinden bir fotoğraf şu anda görmekteyiz. Çünkü genelde şuradan buradan buradan büyük projektörlerle aydınlatılıyor. Benim dikkatimi çeken dudaklarındaki, tabii ki estetik yok, dudaklarında beyin kıvrımları görmeye başladım. Çok da zeki bir kızdır, programını izliyorsunuz. Neydi? Söylemezsem olmaz. Ee, çok e, ciddi ciddi dudaklarında beyin kıvrımları görmeye başladım. Bakın siz de dikkatlice bakın. Hatta bunları üst lob ve alt lob olarak da e, tanımlayabiliriz. Yani artık beyin farklı yerlerden kendini tekrar üretmeye başlamış. <laughs> Görelim. Çok zekice bu arada.
Hayvan Rehabilite Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Burada bugün inanılmaz
Dur. Hayvan Rehabilite Merkezi'ndeyiz. Çok önemli. Bu da bir toplumsal ödev üstlenmiş burada da. Görelim.
Ben şimdi açtım mı zannediyorum. Kendi kendime konuşuyorum çocuklar, açmış olabilir miyim? Açmış olabilir miyim şu an?
Şu an yayındayız.
Arkadaşlar, ya size harika Burak Bey'i tanıtayım. Ya burası inanılmaz güzel bir hayvan rehabilite merkezi. Yani burada mesela leylekler elektriğe kapılmışlar. Ee, o kapı şey elektriğe kapılmışlar. Onların kanatlarını yapıyorlar. Yanan kanatlarını e, tamir ediyorlar burada. Ya acayip güzel bir hayvan bahçesinde.
Hep yatıyorum.
Dur. Dikkatli dinlediniz.
Tamir etmek.
Elektriğe kapılan leyleklerin kanatlarının yapıldığı bir yerde, bu dünyada bir ilk, senin Amerika'da bile yoktur.
Tamir edildi.
<laughs> Yani evet.
Benim Amerika'm o.
Şimdi Serdar Ortaç'la Teoman e, sıkılmaktan dolayı <laughs> dünyada önde gelen filozoflar arasına katıldılar.
<laughs> Ünlüler.
Yani ben aslında özellikle, yani evet ünlü ünlü düşünürler, Serdar'ın konuşmalarından çok feyz alıyorum.
Ünlü sıkılanlar.
Çok feyz alıyorum yani. Ee, mesela Serdar'da Goethe'nin Genç Werther'in acılarını görüyorum ben. Yani çok önemli bir kitaptır biliyorsunuz.
Oh oh.
Dikkatlice, dikkatlice dinleyin. Bu tabii ki halkı umutsuzluğa kaptırmak istemiyor. Öyle bir derdi yok. Yani kendisini anlatıyor ama artık başka bir yerde, başka başka bir başka bir düşünsel boyutta görelim.
Hep uyuyorum.
Dur. Şimdi birazdan konsere çıkacak. Anladın mı? Yani değil mi? O heyecanla diyor ki hep uyuyorum.
Hep uyuyorum.
Birazdan çıkacak konser, buralara yaz günü kar yağıyor canım falan, onları bırak. Ama önde bak ne kadar samimi, ne kadar kendisi görüyorsun. Devam.
Ee, yataktan çıkmak istemiyorum yani. Hep uyuyorum. Evimde son kalan on beş senemi, on beş yirmi sene ne kaldıysa sevap işleyerek bitirmek istiyorum. Şarkı söylemek istiyorum, uyumak istiyorum. Evimde ölmek istiyorum.